Subaşı köyünden Ges Turan, aslında mahalle olduk şimdi de, Subaşı köyünden Selman Tuna, koleksiyonerim. Ee, eski eserlerle alakalı çok büyük ilgim var. Ee, toplamaya da çalışıyorum elimden geldiği kadar. Besime Özderici İlköğretim Okulu'nda ilk antika sergisini açan kişiyim. Ee, köyümüzün dernek başkan yardımcısı. Dayanıyor. Ee, kilisemiz, yeraltı şehrimiz, kaya mezarlarımız e, var. E, üniversiteden de birçok gelen eğitim görevlilerimiz var. E, kuyu başlığı diyoruz. E, yonudan yapılmış, taştan yapılmış. E, buna e, buna yuvak diyoruz.
Tam yuvak
E, kuyu kapağı. E, bu da herhalde bir iki yüz asırlık falan vardır. Ee, önceden içerisinde hayvanlara yem karılırmış. Topraktan yapılma petek,
Düven var.
bal peteği, e, mezar başlıklarım,
Düven, düven.
Bunlar bunlar zarar görmesin diye siz koruma altına aldınız kendi imkanınızla.
düvenimiz. Evet, ben koruma altında aldım. Daha da evimde de bayağı çok fazla eserim var. Eski evimde de çok fazla da.
Peki köyün neye ihtiyacı var genel olarak?
Köyümüzün neye ihtiyacı var?
Suya.
Köyümüzün suya ihtiyacı var.
Ama geliyor.
E, yola, yolların düzelmesine ihtiyacımız var. E, bir de tek isteğimiz var.
Katılacak yollarımız
Dö- köyümüze kum ocağı açmaya çalışıyorlar. E, taş ocağı açmaya çalışıyorlar. Biz bunu engellemeye çalışıyoruz. Davayı kazandık ama yine de uğraşıyorlar. Biz bunun yapılmasını istemiyoruz. Tarihimizin tam da yeraltı şehrimize yakın bir bölgede bu taş ocağı açılan yer. Biz bunun yapılmasını istemiyoruz. Ee, dava da açtık. Davamızı ama uğraşıyoruz açtırmamak için.
Yani köyümüz aslında tarihi açısından korunmaya çok müsait bir yer.
Çok müsait.
Evet.
Kilisemize İngiliz ve Fransız iki bilim adamımız geldi. Ee, incelediler. Yalnız henüz, henüz hiçbir şey yapılmadı. Ee, Selçuklu mezarlığımız var.
sandalye getiriyoruz.
Bu Selçuklulara ait mezarlığın olması zaten tarihi yönden en eski köylerden biri olduğunu belirtiyor. Biz bu e, mezarlar falan var. E, mezarların üzerindeki Selçuklu mühürleri hala duruyor. Bununla alakalı da dediğim gibi Erciyes Üniversitesi'nden profesörlerimiz, eğitim görevlilerimiz geldiler, çekim yaptılar. Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olduk. Menduh Bey geldi, Mustafa Bey geldi, Palancıoğlu, belediye başkanlarımız sayın. Ee, onlara da gösterdik buraları. Ama henüz bir ilgi alaka yok. Biz ilgi bekliyoruz buraya ya da buradaki eserlerin e, Zarar görmemesini istiyoruz artık. Ee, üzerine bir şey yapılmasın, çevre düzenlemesi gelsin, tarihi eserlerimiz koruma altına alınsın artık.
Koruma altına alınsın. Hı hı, evet.
Yeraltı şehrimiz de öyle. Yeraltı şehrimizde üç katman bulunuyor. En alt katmanda su, havuzumuz var. Ama hiçbir yerde böyle bir yeraltı şehri olmadığı halde gelip bakmıyorlar veya koruma altına almıyorlar tarihi eserlerimizi. Kaya mezarlarımız, üç yüze yakın kaya mezarlarımız var.
Ki di- dibinizde UNESCO'dan tescilli Koramaz Vadisi var ve burası da aslında değerlendirilebilir bu anlamda.
Evet, yani ama yani Koramaz Vadisi'ne de giriyor aslında ama nasıl oluyor?
Hı hı.
Gelip oraya nasıl taş ocağı açmaya çalışıyorlar onu anlamış değilim.
Çok teşekkür ederiz destekleriniz için.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim çektiğiniz, geldiğiniz, misafirimiz olduğunuz için.
Hı hı. Ne demek?
Çok se- e, izleyen kişilere de eğer yardımcı olurlarsa çok teşekkür ederim.
Ben, biz de teşekkür ediyoruz.